Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben bugün popit yapacağım. İlk defa popit yapmıştım. O da böyle hani böyle çeviriyorsun, böyle oldu. Bu da böyle gösterdiğim gibi şöyle böyle oluyor. Ben bu popiti yaptım. Şimdi öbür popite geçeceğim. Hatta bugün popit yapmıştım. Şimdi öbürsünü yapacağım. Nasıl olacak? Hmm, öbürsü değişik yapak. Öbürsünü nasıl yapak? İki tane mi yapak? İki tane göz. Dondurma, dondurma, dondurma. Dondurmadan popit yapak. Olur, hadi yapak. Bir de kağıt lazım bana. Kapat. İki dakika kamerayı kapatıyorum. Kağıt alıp geliyorum.
Biri beni aradı bugün. Nerede bak benim ayağıma çorap yok. Ay. Nerede çorap yok? Kağıdı da alayım. Ben kağıt da al o zaman. Bunlar? Kızım her yer çöp oldu çöp çekmeceler al işte. Kız oy. Ağzına tüküreyim bakayım.
Geldim. Eyvah. Biraz geç kaldım ama. Arkadaşlar. Arkadaşlar biraz geç kaldım. Şöyle kapatın. Şimdi azıcık döndürelim. Bir dakika. Az önce düştü. Özür dilerim kamera. Hmm. Şimdi arkadaşlar kalemliğim, kalemim içinde kalemlerim içinde. Şimdi yapıyoruz. Yapalım. Azıcık şekil gibi oluyor. Şimdi başlıyoruz. Çok da güzel olmaz benimkiler. Bir dakika, olmadı. Şurasını ısırmış gibi yapacağım.
Hı. Isırmış gibi oldu. Geldi bana. Hmm. Şöyle iki tane mi yapsam? İki tane yapayım. Isırmış gibi mi dilim olsa? Yoksa normal mi olsa? Isırmış dilim olsun bence. Olmaz mı? Isırmış. Isırmış dilim yapalım biz. Bir dakika olmadı ki. Şöyle öbür sayfayı yapayım ki. Şimdi yapıyorum.